Merhaba arkadaşlar, benim adım Güzel. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Rus dili grameri öğreneceğiz ve bugünkü konumuz zamirler. Devamıdır. Bu dersten önce iki derste zamirleri öğrenmiştik. Bugün soru zamirleri ve dönüşlülük zamirleri öğreneceğiz. Birlikte bizimle devam edin, sonuna kadar seyredin. Abone olmayı unutmayın ve bildirim zillerini açın lütfen. И мы начинаем. Ve biz başlıyoruz. Soru zamirleri. Rusça'da soru zamirleri şunlardır. Кто, kim, что, ne, чей, чья, чье, чьи, kimin demek cinsiyete göre veya какой, какая, какое, какие, hangi veya nasıl. Каков, какова, каково, каковы, nasıl, kısa sıfat soruları. Dikkat edelim, yine cinsiyet ve çoğulluk var. Который, которая, которое, которые, hangisi, hangileri, yine cinsiyet ve sayı. Сколько, kaç veya ne kadar. Ve gerçekten hayatımızı kolaylaştıracak bir haber. Soru zamirleri İngilizce'deki gibi aynı zamanda bağlaç oluyorlar. Devam etmeden önce bir not düşelim. Какой sorusu ve tabii ki nesnenin cinsiyetine göre какая, какое, какие soruları hem hangi hem de nasıl sorularını ifade eder ve isme soru sorar. Örneğin, какой это телефон sorusu duruma göre Türkçe'ye iki farklı şekilde tercüme edilebilir. Bu nasıl bir telefon? Это прямоугольный черный телефон. Bu dikdörtgen siyah bir telefon. Bu hangi telefon? Это Samsung или iPhone? Bu Samsung veya iPhone. Şimdi de ana sorularımızın olan кто, kim ve что, ne kalıplarının padeje göre çekimlerine bakalım. Padej iki. Кого, kimi? Кого sorusu kimi anlamına gelir. Ancak bazı durumlarda kimde ve kimden anlamlarına da sahip olur.
Her zaman Türkçe ile karşılaştırıp ince farkları öğrenin. Örneğin, от кого dersek kimden anlamına gelecektir. İsimler dersinde padej ikiye ait olan edatları öğrenmiştik. Hatırlıyorsunuzdur eminim. Eğer dinlemediyseniz lütfen ders üç bölüm ikiyi dinleyin. Linki aşağıda. Biz de devam ediyoruz. Padej üç. Kamu, kime demek. Padej dört. Кого, kimi demek. Yine padej iki sorusunu kimi veya kimin anlamını alıyor. Padej beş. Kim veya s кем, kimin ile. Ve unutmuyoruz, S edatından başka çeşitli edatlar da var beşinci padejde. Ve padej altı. О ком, kim hakkında, sadece edatlı padejimizdir. Şimdi de aynı şekilde что kelimesini çekelim. Что ne? Чего neyin? Чему neye? Что neyi? Чем veya с чем ne ile? О чем ne hakkında? Kalan soruların bazıları cinsiyete ve sayıya göre değişir. Какой, который, чей vesaire. Bazıları da padeje yani hale göre değişir. Сколько, скольких, скольким. Bunların çekimlerini ileri seviyelerde birlikte öğreneceğiz. Kimin sorusunda biraz duralım. Sadece yabancılar arasında değil, Ruslar arasında da bu hatayı çok sık duyuyorum. У кого машина? Yani kimin arabası diyorlar. Ama doğru değil. Veya у кого квартира? Kimin dairesi diyorlar. Bu da doğru değil. Ve doğru soru biçimi у кого машина değil, чья машина diyoruz. Peki, şimdi soru sorabilirsiniz. Ne zaman у кого, ne zaman чей, чья, чье, чьи? У кого'dan sonra kesinlikle bir cümle gelir veya bir tane fiil gelir. Örneğin, у кого есть? Kimin var? У кого болит? Kimin ağrıyor? У кого ты сейчас? Sen şimdi kimin evindesin? Чей, чья, чье, чьи sorularını cinsiyete ve çoğul durumuna göre seçiyoruz. Ve sorudan sonra hemen isim geliyor. У кого эта машина doğru değil, чья эта машина? Чья sorusunu машина dişil cinsiyette olduğu için seçtik. Şimdi de zamirlerin son türüne bakacağız. Dönüşlülük zamirleri.
Padej iki. Себя. Kendimin, kendisinin, kendilerinin, kendilerimizin vesaire. Hiç değişmez, себя kalır. Aynı mantıkla padej dörtte de себя. Kendimi, kendisini, kendilerini, kendilerimizi vesaire. Padej üç. Себе. Kendime, kendine, kendinize, kendilerine. Harika bir şey değil mi? Ve padej altı kesinlikle edatla kullanılır. Artık biliyoruz. O hakkında, V içinde veya na üzerinde edatları kullanılır. Yine себе olacak. В себе. Mesela kendinde. Не держи ничего в себе. Kendi içinde bir şey tutma diyorlar Ruslar. Ve beşinci padej с собой demek. Собой kelimesini çok sık duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Hepimiz kahveyi çok severiz ve özellikle kahvemizi alıp parkta gezmeyi de çok severiz. Burada da мне, пожалуйста, с собой один кофе латте diyebiliriz. Yani yanımda lütfen bir tane kahve alayım gideyim gibi oluyor. Başka örneklere bakalım. Александра купила себе новую машину. Alexandra kendisine yeni araba satın aldı. Veya девочки рассказывают друг другу о себе. Kızlar kendileri hakkında birbirine bahsediyorlar. Şimdi de kendim kelimesine bakalım. Kendim kelimesi öznenin cinsiyetine göre değişir. Сам eril özne, сама dişil özne, само nötr özne, сами çoğul özne. Örneğin, я сам это сделаю. Ben kendim yaparım bunu diyor. Erkek, erkek demesi lazım burada. Veya я сама знаю. Ben kendim biliyorum diyor bir küçük kız. Mesela benim kızım her zaman я сама знаю diyor. Veya мы сами хотим этого. Biz bunu kendimiz istiyoruz. Bugünlük bu kadar. Zamirler konusunu kapatıyoruz. Ama dikkat! Sıfatları öğrenirken zamirlere tekrar döneceğiz. Çünkü biz bugün daha padejleri öğrenmedik. Zamirler padejleri yani halleri çok önemlidir. Derslerimizi seyretmeye devam edin. Lütfen bildirme zillerinizi açık tutun ve dersleri kaçırmayın. Bu dersin kitabını satın almak istiyorsanız bana Instagram sayfamdan direkt ulaşabilirsiniz. Ayrıca sorularınız olursa mutlaka yazın bana. Elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışacağım.
До новых встреч! Görüşürüz. До свидания. Hoşça kalın.